Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yirmi beş tane rozet paketi açacağız. Gördüğünüz gibi karşınızda ücretsiz rozet paketi var. Benim de yirmi beş tane hesabım var. Hepsine girip bu rozet paketlerini açacağız. Bakalım paketlerden ne çıkacak? Hemen videoya geçelim. Buradaki rozet paketini açıyorum arkadaşlar. Bakalım buradan bize ne veriyor? Bir tane sekiz bit Nani ve Dynamike'ın rozetleri çıktı arkadaşlar. Güzel. Hemen diğer rozetimizi açacağız şimdi. Bakalım bu rozet paketinden ne çıkacak? Bakalım içerisinde güzel bir şeyler var mı? Brock çıktı, Nani çıktı ve Rico çıktı arkadaşlar. Yine bir hareketli rozetimiz. Hemen diğer rozet paketimizi açıyoruz şimdi. Bu rozetten neler çıkacak bakalım, içerisinde güzel şeyler var mı? Bull çıktı, Kırmızı Boğa, Carly çıktı ve Darryl çıktı arkadaşlar. Güzel bir rozet oldu. Hemen diğer rozetimizi açalım. Bakalım bundan neler gelecek bize. Bakalım içerisinde güzel şeyler var mı? Barley çıktı, Surge çıktı ve El Primo'nun rozetlerini almaya başardık. Diğer rozetimize bakalım. Güzel bir rozet paketi de bizi bekliyor arkadaşlar. Burada bir e, rozetimiz var. Bunu açacağız. İçerisinden Shelly çıktı, Nita çıktı ve Brock çıktı arkadaşlar. Diğer rozetimizi açalım. Bakalım bu rozetten neler çıkacak. Hemen açıyoruz şu şekilde. İçerisinden Barley çıktı, Rosa ve Tara'nın e, rozetlerini almaya başardık. Diğer rozetimizi açalım. Bir rozet paketimiz de burada açılmayı bekliyor. İçerisinden bakalım ne çıkacak bu sefer. Bibi çıktı, Sprout çıktı ve Colt çıktı. Güzel güzel rozetler yakalamaya başarıyoruz arkadaşlar. Hemen diğer rozet paketimizi de açalım. Bakalım bundan neler çıkacak. Rozetler geliyor. Jessie çıktı. El Primo'yu aldık ve içerisinde Rico var arkadaşlar. Güzel rozetler çıkıyor bu arada. Hemen diğerini açalım. Bakalım bundan ne çıkacak bize. İçerisinde neler neler var. Darryl var, Rosa var ve Bibi'yi çıkartmayı başardık. Devam ediyoruz. Bakalım bunda neler varmış. İçerisinde güzel şeyler var mı? Rico'yu aldık, Rosa'yı aldık ve iki tane Rosa çıkartmayı başardık. Devam ediyoruz. Bakalım bundan neler çıkacak. İçerisinde Nita, Rosa ve yine Rosa çıktı. Bu arada ortadaki Rosa bayağı bir hoşuma gitti. Bayağı sinirli bir Rosa'ya benziyor. Güzel olmuş o. Hemen devam ediyoruz. Yine bir rozet paketimiz var. Bakalım bu rozetimizde neler çıkacak. Shelly, Bull ve Nita çıktı. Bu arada Bull'un rozeti de çok hoşuma gitti. Bu sinirli rozetler gerçekten çok güzel duruyor. Devam ediyoruz. Bakalım bundan neler çıkacak. İçerisinde neler neler varmış. Yine bir sinirli Bull'umuz var. Neşeli Colt'umuz ve ağlayan Nita'mız çıktı arkadaşlar. Devam ediyoruz açılışa. Bakalım bu rozet paketi ne veriyor? İçerisinde bir tane gülen Shelly, bir tane gülen Nita ve bir tane de böyle yapan, işte gösteremedim ama Bull'umuz var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu rozetten ne çıkacak? İçerisinde ne varmış? Bir tane ooo süper süper kızgın Colt çıktı. Bir tane kafasında su işareti olan Colt ve süper kızgın Nita'yı almaya başardık. Çok güzel rozetlermiş. Devam ediyoruz.
Bakalım neler çıkacak bunun içerisinden. Şöyle bir bakalım. Colt çıktı, gülen Colt, çıldıran Bull çıktı ve bir tane de alkış çalan Shelly'yi çıkartmaya başardık. Devam ediyoruz. Yine bir rozet paketi var burada. Bakalım neler var bundan. Çok güzel, çok güzel, süper kızgın Nita'yı çıkartmaya başardık. Devam ediyoruz. Diğer rozet paketini açacağız. Bakalım bu rozetten ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. İçerisinde süper kızgın Bull, süper kızgın Barley ve çok güzel gülen bir tane Shelly çıkartmaya başardık. Devam ediyoruz. Geldik bir diğer rozet paketine. Bakalım bu rozetlerde neler var. Süper kızgın Nita, süper ağlayan El Primo ve çok güzel gülen Rosa'yı almaya başardık. Devam ediyoruz. Yine bir rozet paketi var. Bakalım bu ne verecek bizlere. Süper gülen Colt ve Bull'u aldık. Bir tane de böyle yapan Bull'u çıkartmaya başardık. Devam ediyoruz. Bu rozetten ne geliyor bakalım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. İçerisinde Shelly ve süper kızgın Poco'yu da çıkartmaya başardık. Sonunda Shelly'mizi de almaya başardık. Devam ediyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak? Ne çıkacak içerisinden merak ediyoruz. Yine Bull çıktı iki tane. Bir tane Colt çıktı. Çok güzel değil ama olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkıyor? Ne çıkıyor içerisinden? Süper kızgın Colt'u çıkarttık. Bull'u çıkarttık ve Nita'yı çıkartmaya başardık. Bir diğer rozeti açacağız. Yeni rozetimiz geldi. Bakalım bu rozetten ne geliyor? Yine ağlayan Colt'umuz, gülen bir Nita'mız ve Shelly'mizi almaya başardık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son rozet paketimizi açıyoruz. Bakalım bu rozetten ne geliyor? Süper kızgın Shelly ve Poco'yu aldık. Çok güzel oldu. Artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bütün rozet paketlerimizi açmayı başardık. Sırada büyük kutu açılışı var. Onu da diğer videoda çekeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum ve hoşça kalın.